Merhabalar. Oğlumla birlikte Atölye Vizyon'la tanışma hikayemiz geçen kış başladı. Sürekli oğlum evde mekanik işlerle, elektronik işlerle, kablolarla çok ilgilenen bir çocuktu. Ben de bir anne olarak ne yapabilirim diye düşündüm ve bir arayışa girdim. Daha sonra Atölye Vizyon'la tanışma imkanımız oldu. Kıştan beri aslında yüz yüze derslerin başlamasını bekledik heyecanla. Ve bu hafta içerisinde derslerimiz başladı. Hem oğlum hem ben hem babamız büyük bir heyecanla dersleri bekliyoruz. Çünkü inanılmaz güzel ve zevkli şeyler yapıyorlar. Tam olarak bu tarz şeylere ilgi duyan çocukların kendini bulabileceği, geliştirebileceği ve onlara inanılmaz fikirler sunan çok orijinal çalışmaları var. Bizzat hepsini biz de görüyoruz. Ayrıca ortam olarak da çocukların çok mutlu olabileceği ve onların yaratıcılığını geliştirebilecekleri, hem çok eğlenip hem de çok öğrenebilecekleri bir ortam var. Öğretmenlerimiz inanılmaz özverili ve işlerini çok severek yapıyorlar. Bütün ekip de aynı şekilde. Biz burayı bir aile gibi gördük ve zaten geldiğim gün hani inşallah kurslar bitmez ya da sonra nasıl devam edebiliriz diye sordum. Kışın da mutlaka bunlara devam etmek istiyorum. Çünkü çocukların özel eğitiminin, ben kendim de üniversitede hoca olduğum için çocukların özel eğitimlerin, özel ilgi alanlarına göre eğitilmesinin ne kadar önemli olduğunu ve onlara gelecek kariyer planları açısından ne kadar faydalı olduğunu bizzat ben de biliyorum. Çocuğumla birlikte biz de bu serüvene başladık ve sonuna kadar devam etmeyi düşünüyorum. Ben çocuğunda bu tarz ilgi, alaka ve meyil gören annelere özellikle bir denemesini ve mutlaka en azından deneme derslerine katılmasını çok tavsiye ediyorum. Bütün Atölye Vizyon ekibine çok çok teşekkür ediyoruz.